Merhabalar. Bugün sizlere Pierre Cardin'den aldığım yorganı göstereceğim. Pierre Cardin Trendyol'dan aldım. Bir alana bir hediye şeklindeydi. E, çift kişilik yorgan. iki yüz lira, yani tanesi yüz liraya gelmiş oldu. Bu şekilde tek paket halinde geldi. Tek paket halinde gelişini çok sevmedim. Çünkü tekrar bu şekilde paketlemem zor olacak. Ayrıca paketimin şurası da birazcık e, açıktı. Yani bu yırtılırsa tekrar yorganları muhafaza etmem zor olabilir. Şimdi yorganların kalitesine birazcık bakalım istiyorum. Şu şekilde tek tek ikisi e, paketin içinde ayrı şekilde paketliydi. Vakumlanmış büyük ihtimal. Şimdi ben buradan paketi yırtarak bakacağım kalitesine, ebatlarına, yumuşaklığını inceleyeceğim. Evet, yorganımı açtım. Yorganımı çok beğendim çünkü yumuşak, çok kalın değil ama çok ince de değil. Şöyle göstermek istiyorum. Yani ne çok kalın ne çok ince. İçi yumuşacık. Nevresimlerde güzel olacağını düşünüyorum. Şu detayı da beğendim. Burada normalde diğer yorganlarda olmayan, yani çoğunda olmayan bir şey var. Yani Pierre Cardin olduğunu etiketle marka olarak belirtmiş. Daha önce aldığım bir yorganda hiçbir marka çıkmamıştı. Mesela Özdilek markasıydı ama hiçbir şekilde yorgana bunu yazmamışlardı. Şüphe duymuştum. Bu yüzden e, bu detayı beğendim. Yorganın ebatları da yüz doksan beşe iki yüz on beş. Yani çift kişilik. Tek kişiliği de var. Tek kişiliklerine de bakabilirsiniz. Ama böyle çift kişilik ebatlarda iki tane denk gelmesi ve yüzer lira olması da beni mutlu etti. Yorganı katlayıp tekrar paketine koydum. Ama paketlemeyi çok beğenmedim. Şöyle hatta paketi kapatırken buradan e, tekrar yırtıldı. Şurası açıldı. Yani tek pakette gelişi kötü. O yüzden ayrı ayrı gelse daha iyi olabilirdi. Ama yorganın kalitesine gelirsek yumuşak. Ne çok ince ne çok kalın. Kışları da kullanılabileceğini düşündüğüm, hani içi güzel bir yorgan, pamuklu. O yüzden e, kalite olarak güzel alabilirsiniz. Trendyol'dan iki yüz liraya almıştım. Ee, siz de Trendyol'dan bakabilirsiniz. Ama indirimi beklemenizi tavsiye ederim. Bir alana bir hediye kampanyası oluyor. Normalde iki yüz yirmi liraya olabiliyor, iki yüz otuz liraya olabiliyor. Ama iki yüz liralara kadar da düştüğü oluyor. O yüzden böyle bir indirim bulursanız gayet e, kullanış anlamında kaliteli bir yorgan alınabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.